Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun. Merhabalar, nasılsınız? Merhabalar, nasılsınız? Merhabalar. Merhaba efendim, nasılsınız? Merhabalar, sağ olun. Merhabalar. Merhaba. Merhabalar, sağ olun. Merhabalar.
Başkanım buradayız efendim. Canım buraya bakalım.
Fabrika kurduk, kadınlar çalışıyor. Birlikte fabrika kurduk. %100 kadın emeği tarımsal ürün fabrikası. Kendi tarlalarımız var. En çok enginar bizim ilçede yetişiyor. Onları orada alıyoruz, konserve yapıyoruz. Nar ekşisi doğal olarak üretiyoruz. Türkiye'nin en kaliteli nar ekşisini üretiyoruz. İşte kestane, şimdi kestane zamanı. Kestane şekeri üretiyoruz. Konservelerini yapıyoruz kızlarımız.
Ben kadın haklarındayım ve 25 Ekim'de siz bize iki otobüs verdiniz.
Öyle misiniz? Evet.
Ankara'ya gittik sizin sayenizde. Meydanda gösteri yaptık geçen sene sizin sayenizde. Yani siz hep kadınları destekliyorsunuz. Örneğin bu gece tiyatro var.
Kadınları, gençleri, çocukları
Yine sizin
Evet.
hakikaten çok destek.
sayenizde.
Sağ olun.
Yani gerçekten kadınları çok iyi koruyorsunuz.
Buradayız efendim.